Evet arkadaşlar, yine Erenkaya Barajı'na geldik. Giriş şöyle. Şuradan bir su dolduralım. Hop. Verin bakayım bir şişelerinizi.
Ha, bir tane bu var. Kalsa madem şu şeyi de alamayacağım.
Hop. Arabamızı da dökelim de. Evet arkadaşlar. Burası böyle. Mescidi falan da var. Böyle oturmaya yerleri de var. Bu tarafta aşağıda şey var. Balık tutulacak yerleri var. Burada bakın lavabosu falan da var. Güzel. Ailecek gelinecek yer. Bu arada suyu da çok güzel arkadaşlar. Gelirseniz doldurun. Çayı falan da çok güzel çıkıyor. İçmesi de çok güzel. Yani emeği geçenlerden de Allah razı olsun. Evet. Şöyle etrafı da göstereyim. Dağlar, tepeler. Evet. Arkadaşlar. Bakın orada ileride yer. Yazın bayağı büyüktü. Şimdi küçülmüş. Yolda bozulmuş arkadaşlar ya. Camdan göster dışarıya alacağım. Bak Alcan, yolları falan göster. Gideriz bir. Balık tutulacak yerler bak şurada. İleride. Azıcık azıcık.
Evet. Ops.
Karın çeşmesi herhalde bayağı hızlı akıyor.
Aa.
Ta buralara gelmiş.
Sen şuranın yolunu bir düzeltip o çeşmeyi de şöyle güzelce bir şu aşağıya dereye verseler güzel olur da.
Aşağıya verseler.
Baksana buraları mahvetmiş ya.
Aşağıya verseler hem su boşa gitmez hem baraja gider.
Öyle. Yola bak, yola bak. Yol ne biçim olmuş yol ya. Of. Aman. Evet, şuraya şey yapalım. Nasıl gideceğiz biz öyle?
Şuraya gidelim bak ama orada da at var.
Şurası boş bak. Canım.
Tamam işte oraya gidelim bizim şeye.
Bildiğimiz yere. De ora bura mı?
Oraya işte de.
Hayır. Bizim Alice senin dediğin yer şurasıydı.
Bizim dediğimiz yer şurası baba işte.
Sabahleyin gittik de güneşe.
Abi var ama bir tane. Bir şey olmaz ondan herhalde.
Ha, şu ileriye gideriz.
Bence buraya gidelim.
Ya şuraya kadar gitsene abi.
Yer bulunca devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir yere geldik. Çektik. Arabamız da burada. Şöyle güneşin altında. Şöyle güzelce şurada bakalım nasibimizi arayacağız. Oltalarımızı falan bir atalım. Hazırlığımızı yapalım. Tekrar balık şeyinde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Daha nice Cumhuriyet Bayramlarına. Bugün Cumhuriyet Bayramı'nda fırsat bildik. Fazla şey yapmadan biraz geç geldik gerçi de. Hani balık bahane, piknik şahane hesabı. Böyle yine her zamanki gibi Erenkaya Baraj Göleti'ne geldik. Sular bayağı bir çekilmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani normalde buralar falan doluydu. Ama su falan kalmamış. Ya çünkü bu aylara geldi. Bu aylarda şey yok. Daha yağmur yağmadı, kar yağmadı hesabı. Sabahtan beri demeyeyim, birkaç saattir buradayız. Bekliyoruz. Herhangi bir şekilde balık da çıkmadı. Oltalar attık, mantarla attık, dip attık, işte at çek yaptık. Balık gelmedi. Muhtemelen kış sezonu olunca balıklar yatışa geçti. Şöyle birkaç aile daha var ilerlerde. Biz de şöyle Alican Efendi sıkıldı. Kendini orada meşgale buluyor. Geçen geldiğimizde iyiydi. Tabi havalar sıcaktı. Biraz balık tutunca o da tutuyordu. Şimdi öyle bir şey yapamadı. Şöyle arkadaşlar, arabamız şurada. Oraya park ettik. Az önce yemeğimizi falan da yedik. Onun da fotoğrafını koyarım. <laughs> Yani piknikte bugün güzel yeşillik dürüm. <laughs> Yani Konyalılar daha iyi bilir. Klasik yeşillik dürüm yani, onu yedik. Ondan sonra şükür karnımızı doyurduk. Şöyle bekliyoruz. Birkaç video da çektim. Muhtemelen başa veya sona artık onları koyarız. Ufak bizim Alican <laughs> şöyle güzel dedi, bir iki video çekeyim baba dedi. Onları şey yapalım. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Balık tutarsak videoya geri girerim. Tekrar sizlere gösteririm. Tutamazsak da videonun bu da kapanışı olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayalım. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.